Evet Harun Ağa. Bana hava atıp duruyordun. Bana hava atıp duruyordun. Daha bu 6 kat zayıf hali teleskobun. 6 kat zayıf hali. 6 kat güçlendirilecek bu. Optik lens gelecek buna. 6 kat daha yakınlaştıracak bunu. Şu an 40x de bu 190x'e çıkacak bu. Orijinal görüntüyle 190x. Aynen bu kalitenin 190x'i. Ya Harun Ağa, bana hava atıp duruyordun yapaman edemen diye bak. Şöyle biraz netlik yapalım bakalım. Evet. İşte bu. Öyle bir de çıplak gözle göreceksin. Öyle bir şahane ki. Öyle bir şahane. Şunu biz orijinal 1'e alalım. Evet.